Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Trafik Rider oynayacağız. Bu videoda şey yapacağız. Ee, tüm bendeki tüm motorları hız denemesi yapacağız. İlk öncelikle garaja gidip ilk motoru alalım. Öyle sırayla gidelim. İlk motor bu. otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz bir, yüz. Bu şey yüz, yüz birde takılı kaldı. Bir de tek teker yapalım. Ve şimdi diğer motora geçelim. otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, lan. yüz otuz üç. Bu motorda yüz otuz üçte takılı kaldı. Neyse hadi diğerine geçelim. Fazla bekletmeden. Diğer motor hangisi? Bu. Bu motor belki yavaş gider. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli beş, yüz elli beşte takılı kaldı bu motor. Ben bu motorun yavaş gideceğini sanıyordum ama hızlı gidiyormuş. Sağdaki motor bu. Bu azıcık daha hızlı gider. Bu arada arkadaşlar kanala videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ne kadar like ve video o kadar video. Güzel video. Tek tekere gel. Kaç? yüz seksen yedi. Bu motorda yüz seksen yedide takılı kaldı. Şimdi sıradaki motor.
Sesini kısalım bir tık. Dur bekle. Lan. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz beş. Bu motor da iki yüz beşte takılı kaldı. Sağdaki motor hangisi? Bu. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş. Hadi hadi hadi. yüz on bir galiba. Sağdaki motor bu. iki yüz, iki yüz on, iki yüz on beş, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi yedi, iki yüz yirmi yedi, iki yüz yirmi yedide takılı kaldı. Ve şimdi bu benim son motorum. Bu motor. Arkadaşlar ben yanlışlıkla videoyu kapattım. Ee, bu son motordu. Hadi bu motorla devam edelim. yüz, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış. Bu motor çok hızlı gidiyor var ya, uçuyor. iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz elli dört, iki yüz elli dört. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanala, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.